Herkese yeniden merhaba. Bugün artan kumaşları değerlendiriyoruz. Parçaların büyüklüğü genel olarak bu şekilde ve 10'a 10 santimden mukavvadan bir parça kesiyorum. Bu parçayı kumaşların üzerine yerleştirip kenarlarından çiziyorum. Ben bu şekilde kumaşların hepsini tek tek çizerek kestim. Siz isterseniz tüm kumaşları katlayıp bir kere de kesebilirsiniz. O şekilde bazen kayma yapabiliyor. O yüzden ben tek tek çizip kestim. Çantam daha uyumlu görünsün diye beyaz ve krem tonlarını tercih ettim. Ve bu şekilde çaprazlama olarak yerleştiriyorum. Daha sonra parçaları bir yanındaki kumaşın üzerine alıp yüzü yüzüne gelecek şekilde iğneliyorum. Bu kısmı yaparken daha net anlarsınız. Dikerken karışmaması için ben bu şekilde tek tek iğneledim öncesinde. Daha sonra iğnelediğim kısımları dikiyorum. Ve tüm kenarları diktikten sonra bu dikiş kısımlarını ikiye açarak ütülüyorum. Bu şekilde dikişiniz daha temiz ve net gözükecektir. O yüzden mutlaka ütüleyin. Bu dört parçayı da ütüledim. Şimdi bunları yüzü yüze gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ama dikkat etmem gereken bir nokta var. Dikiş yerleri üst üste gelecek gördüğünüz gibi. Buna çok dikkat ediyorum. Daha sonra iğneleyip dikiyorum. Bakın diktim. Gördüğünüz gibi köşeler üst üste geldi. Ve parçalarımın birisi hazır. İkinciyi de yapıyorum ve punch'a başlıyorum. Ben beyaz kısımlara punch işlemeyi tercih ettim. Siz isterseniz daha farklı şeyler yapabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey işlemeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. O yüzden bu kısımları hızlandırıyorum. Ben işlemeyi bir tarafına yaptım. Çift taraflı olmasını istedim. Diğer taraf boş. Ve bu şekilde birbirlerine ekleyeceğim. Öncelikle tel aladım. Daha sonra çantamın enini hesaplayıp boyunu 30 santimden kestiğim bir parça ekledim. Ve gösterdiğim yerden dikiyorum. İsterseniz siz direkt birbirine ekleyebilirsiniz. Daha sonra makinemde bu kısma bir işleme yaptım diktikten sonra. Aynı şekilde işlemeli olan tarafımı da alıyorum. Yüz yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum ve dikiyorum. Az önce yaptığım gibi diktiğim kısmı beyaz tarafa yatırıp, yani dikiş payını beyaz kısma doğru yatırıp üzerine işleme yapıyorum.
Çantamın önü ve arkası oluştuktan sonra katlıyorum ikiye ve katladığım kısımlardan dikiyorum iki yandan. Bu kısmı dikkatli izleyin. Çantamın yan dikişine geliyorum. Elimi bu şekilde yerleştiriyorum ve köşe kısmını ayarladıktan sonra 7 santimden işaretler alıyorum. İki taraftan işaretimi aldım. Çizgiyi birleştirdim ve tam o kısımdan dikiyorum. Çizgimin tam üstünden. İki tarafta da aynı işlemi yaptıktan sonra fazlalık kısmı kesebiliriz. Artık çantamızı yüzüne doğru çevirebiliriz. Çevirdikten sonra saplara geçiyorum. Sap ölçülerini ekrana yazacağım. Daha önce hazırladığım için videosunu çekmemişim. Şimdi kenara geliyorum, dikiş kenarına ve 9 santimden işaret alıyorum her iki taraftan. Daha sonra saplarımı alıp işaretini aldığım iki noktaya yerleştiriyorum. Burada sapınızın yerine dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa dönük bir sap olur. Aynı işlemi bu taraftan da yaptıktan sonra astara geçiyorum. Çantamın enini ve boyunu ölçüyorum ve ona uygun bir astar kesiyorum. Burada herhangi bir ölçü vermiyorum. Sizin ölçülerinizle benim ölçüm farklı olabilir. O yüzden çantanızı ölçün, enini ve boyunu. Daha sonra aynı şekilde astarınızı kesin. Astar dikerken dikkat etmemiz gereken tek yer çantamızda açık bir kısım bırakmak. Her tarafını dikmeyeceğiz. Sadece bir kısmını açık bırakacağız. Gördüğünüz gibi bu kadar bir pay bırakmanız yeterli olur. Buradan çantamızı yüzüne çevireceğiz. Daha sonra çantamızın alt kısımlarına yaptığımız gibi yine köşe kısımlarından işaretler alıp çiziyoruz ve kesiyoruz o kısımları. Astarımızın ters tarafı dışarı bakacak, çantamızın da düz tarafı dışarı bakacak şekilde birbirinin içine koyup ağız kısmını dikiyoruz. Ve az önce açık bıraktığımız kısmı bu şekilde içe alıp içe doğru katlayıp dikiyoruz. Açık kısmı da diktikten sonra astarımızı çantamızın içine alıyoruz. Ve daha net bir görüntü olması için 1 santimden ağız kısmını dikiyoruz. Ve çantamız hazır. İşlemeli tarafı bu şekilde, işlemesiz tarafı da bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Hem artan parçalarım değerlenmiş oldu hem de kullanabileceğim bir çantam oldu. Sizin de hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.